Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller hevavesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben sende aşka düştüm, parçalandım tane tane.
Ben görürüm genelde çift, yazıyorum ama hep tek tik. Tüm sürtükler tek tip, niye anlamadın beni hiç? Ama bu değil benim tarifem, agresifim sebebi sensin. Benim olmayı ister miydin? Bunu ister miydin sahiden? Hayır. Ma- ma- maalesef yok olurum aniden. Dompiler, ışıklı sahneler. Seni kazıdım artık kalbime. Sen gömdün beni yine tarihe. Harika, mutluyum nadiren. Bunu sağlayan miligram maddeler. Seyrettim sen giderken, ben ağlıyordum sen gülerken.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller hevavesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben sende aşka düştüm, parçalandım tane tane.
Kalbimde kırıklar çabaladım, kaçıncı bardağı yaraladım. Geçmişi hatırla yara alıp ve o gece hislerim kaldı yarım. Unuttum o anda neydi adın, baktığında geçmişe yolun kayıp gibi. Yüzüme bile bakmadın ayıp, ölmeden sevdiğine zaman ayır. Cümleler canını acıtır, hoşça kalın bile bir ara hatır kalır. Gülüşün bir filmlenir, bir düşün hayali bile bak yarım kalır. Karanlık yarımda aydınlık varsa, güneşim doğmadan yaklaş bana. Elimi tutunca oluyor sanma, geçiyor aradan yıllar.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller hevavesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben sende aşka düştüm, parçalandım tane tane.
Ne yazık ki anlatamıyorum
Derdimi yâre. Ben sende aşka düştüm, parçalandım
pare pare.
Gel gün doğmadan, kimseler uyanmadan, bizi hiç anlamadan, bu kalbimi soğutmadan.
Bu sabah garip geldi, farklı uyandım. Sanki elim yüzüm bayat kanlı gırla yıkandı. Serserisin dedin, evet kabul, ne yapayım balım. Ama sana koşa koşa geldim harbi aptalım. Dedim ki içip içip parlayın lan, yazmıyorsa darlayın. Lafınla kapındayım, harbi oldum tam mayın. Bir sana patlamazdım, ateş olup yandım. Şimdilerde ateş olup herkesi de yakmışım. Ama bu senin suçun değil yavrum benim. Bir günüm mahallede, bir günüm Santo Marin. Konuştum babalara, kim ki abileriniz. Uzak durman gerekiyor, biz dengesiziz değil mi? Öyle uçup kaçıp saymalısın beli. Geçen gece orada yürüyordu yine biri. Biraz bana benziyormuş, doğru muydu peki? Elbet hesaplaşırız seninle ölü ya da diri.
Deli gibi beni sor dilerim, beni yine gör. Hesabımız her neyse, sorunumuz da o kadar çok ya. Bak böyleyken anlamı yok, çözümü bilmeden zorlama çok. Yaklaşma benim yanıma. Deli gibi beni sor dilerim, beni yine gör. Hesabımız her neyse, sorunumuz da o kadar çok ya. Bak böyleyken anlamı yok, çözümü bilmeden zorlama çok. Yaklaşma benim yanıma.
Hepsi başında birer perisi, soluk birer pembe gül kokluyorlar karanlıkta. Affet.
Bu gece ölmek istedim, pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim, seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak, ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak. Affet bu gece ölmek istedim, pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim, seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak, ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak. Affet bu gece ölmek istedim, pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim, seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak, ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak. Kalbi atan ölü bedenler hepsi, hepsinin başında birer ölüm perisi. Soluk birer pembe gül kokluyorlar karanlıkta. Affet bu gece ölmek istedim, pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim, seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak, ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak. Kalbi atan ölü bedenler hepsi, hepsinin başında birer ölüm perisi. Soluk birer pembe gül kokluyorlar karanlıkta. Affet bu gece ölmek istedim, pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim, seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak, ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak.
Arts, what's poppin', my G? Boogie.
Havada bir bulut, promun dumanı. Duramam yerimde, sadece yukarı. Uçarım firari, zulama bulalı. Kaçalım gel kız, gezdireyim kudamı. Mapushanede bacık kız Marcela. Manitam bir felaket, başa bela. Göçepte Dimebag, cigaram pantera. Dinerolarımla dolu bu tarheta. Rakımın yanında cacık feta. Yavrum o ne la dudakların leka. Son vuslattan beri ne ses ne seda. Edin Vio'ya selam, rest in peace beta. Rest in peace maestro, yaktım içera. Beatin üstünde es Porsche Carrera. Sabaha Atina'dayım Kalimera. Şipşak foto yeni manken. Koronadan önce düştü masken.
Ulan daha orta tower yıkamıyorsunuz. Global atıyorsunuz bu çocukları. Vur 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 vur. Devam abi devam. Çık üstlerine çık. Al bu Viper, rezil ol çocukları. Devam. Vur vur vur.
Çıktım ben kaleden.
Buradan gerisi Razor'da artık. Son sözü o söylesin. Haydi beyler bitir. Bitir beyler bitir.
User joined your channel.
Kesiyorsun burayı. Köp merdivendeki herkesi kesiyorsun. Zerk bas, zerk zerk madar olsunlar.
Anca tower yıktı amına koyduklarım. Anca tower yıktı.
Zerk bas.
Vur abi vur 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 vur. Rezil herifler. Yat lan.
Şarap gibi rapim koy mahzen. Dönüyorlar hepsi semazen. Dedim Efe'ye dediler zaten. Hele ki yanımda bugün varken olur birden bütün dünya malem. Demir parmaklıklardan bir pencere. Mahpushanede bacı kız Marcela. Biz bugünlere gelmedik acele. Yanımda bebeler her gün macera. Eskiden yoktu evimde malzeme. Şimdi sofrada havyar var parmesan. Boş yapma lan demedik mi kaç kere? Haterlar sinirden olur kan nevan. Demir parmaklıklardan bir pencere. Mahpushanede bacı kız Marcela. Biz bugünlere gelmedik acele. Yanımda bebeler her gün macera. Eskiden yoktu evimde malzeme. Şimdi sofrada havyar var parmesan. Boş yapma lan demedik mi kaç kere? Haterlar sinirden olur kan nevan. Yine yaptık la we did it again. Sare doğrular dökülür dilimizden. Ne zaman dalga geçerse biri bizden alır üçün birini. Bir bu gibi ben bir efe hafife alma kinimi sen. Tüttürü dünyada içim gider Santorini'ye. Gel yavrum bikiniyle yapalım senle iki kişilik bir tren. Tripimizden bütün tribiniz koca bir tribünüz, geçeriz içinizden. Bu bizim işimiz, gerçeği yaşarız. Sahteler kendince film izler. Pişlerin farkı yok frisbee'den, elbet geri dönerler birden bir gün birden. Brickwall'da Crip Walk, bu TikTok'ta six ok bir video değil, git topla primini sen. Primini sen. kırk dört yeni köylü mahalle. Konser deli dolu sahne. Kıskan deli kurbane. İnsan biraz edep.